I am proud of my Turkish grandmother. I am proud of my Turkish grandmother. I am proud of my Turkish grandmother.
Cumhurbaşkanı adayı, eee, kim olmalı?
Ya benim Yılmaz, benim benim Özdil olarak bir adayım var.
Olarak var mı isim öyle bir?
Bana sorarsan o adayı gösterirsek silip süpürür. Ama bu e, benim kişisel bir adayım ve bunu şimdi burada isimlendirip e, polemik konusu yapmak istemem. Çünkü bu hem bizim haddimize değil hem de e, insanları kavga ettirmek, tartıştırmak e, doğru değil. Yani umarım bu altılı ittifak e, toplumun genel sempatisini kazanmış, toplumun her kesimini, her şehrini, her yaş grubunu, her eğitim kesimini, her e, sınıfını e, kucaklayacak bir aday gösterir diye ümit ediyorum. Ama benim, ama benim, ama benim kişisel olarak gümbür gümbür, gümbür gümbür, gümbür gümbür kazanacak adayım var, var, var.
Bir izleyicimiz de yazmış, yani gündem olamayacak kadar normalleşti diyor. Mesela işte Türkiye'deki Suriyelilerin, e, varlığı. E, geç, geç, geçtiğimiz günlerde de af çıktı biliyorsunuz, e, Suriye'de. Ama hiç gündem olmuyor. Yani bu da bir gündeme getirilmiyor. Ne olacak ki?
Tuğba'cığım şöyle o vatandaş, şöyle o, o vatandaşımızı da ben e, bilgilenmesi açısından söyleyeyim.
Bize getirdiği mali yük de fazla.
Yani Türkiye'de e, Savunma Bakanı'nın da söylediği gibi taşıdığımız dokuz milyon Suriyeli.
Hı hı.
dokuz milyon Suriyeli var. E, milyondan fazla da Afgan olduğunu biliyoruz. on milyon Türkiye'de Suriyeli ve Afgan var. Türkiye'deki dokuz milyon Suriyeli kardeşim sadece Ümit Özdağ'ın problemi. Sadece Ümit Özdağ. Yani Türkiye'deki siyasi partileri, iktidarı veya iktidara talip olan partileri bu mesele ilgilendirmiyor. Yani Türkiye'deki dokuz milyon Suriyeli sadece Ümit Özdağ'ın problemi.
Ama vatandaş da bunu görüyor işte, soruyor.
İnsan.
Vatandaş görüyor bunu, farkında. Bu çok önemli.
Evet. Yani bu aynı zamanda e, Ümit Özdağ'a e, medyada neden ambargo uygulandığını, ittifaklar kurulurken Ümit Özdağ'ın neden dışlandığının, yani ikinci cumhuriyetçilerle, Soros'la, e, bölücülerle, işte e, e, eski fırıldak siyasetçilerle, e, kumpasçılarla, efendime söyleyeyim e, bir zaman FETÖ'nün tetikçiliğini yapmış olanlarla, e, ne bileyim Atatürk'e karşı olanlarla bile gayet güzel diyaloglar kurulurken, ittifaklar yapılırken hem partiler arasında hem medyada Ümit Özdağ'ın neden hoşlandığının da aslında bir göstergesi. Türkiye'deki dokuz milyon Suriyeli sadece <laughs> Ümit Hoca'nın <laughs> problemi.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur. Üçüncü seçenek yoktur.